Ha, Başladı mı anne?
Bu var gibi işte.
Ya.
Anne
Çıkartmayayla yapıştırmadık.
Ece oyununu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Özel oyunumu açıyor.
Bekle işim bitince.
Senin değil Muhammed Ayşe.
Hayır ama herkesin.
Ben alayım bir.
Ama Eşek bile varmış ya.
Kaydırakları da alayım. Tamam.
Eşek ölüsü.
Şunu şuraya falan çekeceğim. Açalım oyunumuzu.
Ben de düzenli bir de şöyle yeşil yumuşacık slime getireceğim.
Ben şu
Bu şişe benim. Çöp şişesi.
Bir tane daha var.
Oink oink. Allah kertenkele düştü.
Üç tane var.
Ük, ük, ük.
Niye koysa işte.
Her şeyi bir yerleştirebilir miyiz? Şimdi şu nereye?
Bidonlar var.
Hep kertenkele bu mı?
Niye sana veriyorum?
Hı hı.
Durun ben bir bakayım.
Şunun altında borular vardı. Dur şu boruları takabilirim.
Durun burasını ben bakayım.
Muhammed Asaf sen ne yapıyorsun? Nereyi takıyorsun?
Yok.
Örneğini
Orada ne var?
Ey. Anne.
Ya Kürşat bir dur. Çık şuradan.
Anne.
Burada da bir çıkartması vardı.
Tamam Ece'yi ben alacağım. Ne vermiyor anne?
Dur.
Bu kalemini da vermiyor.
Ben göstereyim mi nasıl kurulduğunu bizde ama bu zombiler yok. Böyle kuruluyor.
Evet o şekilde de biz şu anda
Aşağıya bak.
Zombilerimiz bazılar var bu.
bir sinir krizi geçirdiğimiz için yapamadım.
Aşağıya buradan gidebilirim.
Başkası yok bizde.
Arkadaşlar şu köşede borular var şu şuraya tutmak için.
Bu var tek.
O borular çok zor takılıyor.
Muhammed Asaf ne
Ben
Bunları
yapıyorsun?
takmalar yani takmayın.
buraya Ece'yi döndürüyorum.
Siz bu oyundan çok tavsiye de etmiyorum.
Anne Elif vermiyor bu kalemini.
Sevmiyorum da. Zaten bu erkek oyunu beni ilgilendirmiyor.
Anne Elif bu kalemini vermiyor.
Sen git o zaman.
Ink ink kaydırağın bir parçası.
Kalemin sen.
Ya Kürşat.
Biraz bekler misin?
Evet.
Ne var bendeyse bende.
Boruları takayım. Boruları takamıyorum.
En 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 kırıldı.
Evet gibi.
Ver. Versene. Değil.
Al. Boruları taktım.
Taktın mı? İyi hadi.
Tam kaydırak, kaydırak. Kaydırağı verir misin Kürşat'a?
Aha da kaynadı.
Ay.
Kaydırak. Bu hiç dönmüyor ki. Asla bile inmemiş.
Bombası.
Buraya takın.
Nereye takılıyor bu? Aa arkadaşlar bakın o kapak kutusuna.
Buraya buraya. Buraya takılıyor buraya.
Ya ver ver.
Hemen yukarı çıkıyoruz. Dönk. Bu nasıl yukarı çıkıyor? Onu mu ittiriyorsun? Yok artık.
Çekil çekil çekil.
Hayır burayı çeviriyorum.
Çekilin. Ya çekilin.
Ha oraya mı çeviriyorsun? Bırak bırak bırak.
Kafanız yüzünden takamıyorum şunu. Şunu da böyle takalım.
Aa araba.
Yukarı çıkıyorum. Bir önce yukarı çıkayım sonra çıkartabilirsem Eee çık yukarı çık yukarı.
Ya. Ha merdiven.
Geldik zafere.
Kürşat arabayı buraya koy.
Önce ezilmiş haberim yok.
Kürşat araba öyle oynamıyor.
İyice yapıştıralım mı?
Kürşat getir buraya onu.
Bu nereye?
Getir dedim.
O şuralarda bir yereydi işte.
Tabii ki de buraya.
Arkadaşlar merdivenimizi takamadık.
Arabam nerede? Arabam, geri arabam. Bırak. Ver. Arabamı getirin, arabamı getirin.
Bitirdim tamam. Çık bırak şimdi beni.
Bak.
Kendime bırak.
Biz onları koyuyoruz.
Ya biz de oynamak istiyoruz.
Onu bastık biz bittik. Tek
Ya bana yapmadın işte.
Ee, sen de
Şu takamam.
Neyse.
Aa burada bir şey vardı. Merdiven vardı buradan.
O ikisi de bende.
Komşu daha. Orada ben varım.
O zaman
Vermediğin için.
ben gidemem.
Ver bana. Bu benim.
Ev sen bunu al.
Bak orada bak merdiven var.
Ev sen bunu al.
Ver.
Merdivensiz ve burası
Muhammed Asaf senin elinde ne var? O ne yapıyor?
Anne bir yeri yok.
Tamam aldım o zaman.
O yüzden kayamazlar.
Ama azıcık.
Göstersene.
Çıkamadıkları için.
Tamam aşağı.
Ev bak bu bu istiyor.
Bunu bak açalım şuradaki pencereyi.
Aa benim.
Tamam sen.
Anne Mustafa bir şey vermiyor ve oyun karıştı.
Bırak bırak geliyor geliyor.
Ya oynamıyor.
Biraz geri çek onu geri çek.
Niye?
Ar- Arkadaşlar sürpriz geliyor. Sürpriz çıkmak üzere. Bir bırak bırak. Sürprizimiz ve çıktı. Tamam kapat da insin.
Burayı kapat.
Sürprizi indir. Ver şimdi bana. Ver şimdi bana.
Hayır.
Arabayı da ver. Bekle bir şey yapacağım. Evet şimdi harika bir şey olacak.
Arkadaşlar.
Hemen benim üst kata çıkmam lazım.
Araba gidecek.
Çıkın çıkın çıkın. Ya kardeşim biz niye burada sıra bekliyoruz arkadaşlar? Ben de buraya saklatayım. Allah Allah bana ya. Ben de gidiyorum. Neyse şurada biraz döneyim. Dönmüyor bu. Neyse döndüreyim kendimi. Aa, başım dönüyor arkadaş. Bu neymiş? Neyse şurası. Aa asansör daha iyi gelmedi mi arkadaş? Getirin şu asansörü bana. Aa, in aşağı. Ben bu kalemi tırmanırım da.
Çocuk durdu.
Tırmanmayacağım. Ne yapalım? Gelin çabuk in aşağı.
Onu nereye takacağız?
Biliyorum tamam çıkabiliriz.
Buraya. Merdiven takacağım bekleyin. Efe çekil merdiveni takacağım.
Çıkıyorum.
Çekil.
Peki efendim.
Altta. Altı var durun. Çevireceğim bunu. Çevireceğim bir her. Mustafa çekilir misin?
Ya biz Bir tepeye gelsin Şanday.
Ya altına tak. Altına takıyorum bekleyin.
Şanday.
Kalktım.